Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir canlı yayında yeni birlikteyiz. Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Özellikle e, işçilerin çalıştırılması ile ilgili Avrupa'da dört güne düşürülmesi, beş gün çalışmanız, günlük sekiz saat çalışma var. E, bunun Türk, yani dünya genelinde fazla çalışmanın doğru olmadığı, özellikle bir gün daha dört güne indirilmesini e, tasarlandığı Avrupa'da, günümüzde özellikle Türkiye'deki üç harfliler olarak bilinen Şok, BİM ve A yüz bir'in özellikle çalışanlarının ağır şartlarda çalışmış olması önemli. E, bu şekilde ağır şartlarda çalıştırmak ne İslam'da ne insan haklarında geçerli değil. E, velhasıl kelam biraz ücret verilerek de olsa bu fazla biraz çalıştırıp az bir ücret vererek insanları bayılacak halde çalıştırmak yanlış bir şey. Normalde maaşlarına düzgün bir şey verilebilir yani. Maaşları düzgün verilir ve insanlar insan gibi çalıştırılır. Fazla insanları olduğundan fazla çalıştırmak ne insan haklarına ne, ne, ne dine ne imana sığar. Bunu tabii ki dünya genelinde kimsenin yapmaması gerekiyor. Çok sayıda market çalışanının aşırı yorgunluk nedeniyle baygınlık geçirdiği görüntüler Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı harekete geçirdi. Marketlere gönderilen gizli müfettişler yaşananları raporlamaya başlarken özellikle üç harfli marketlerde kasiyer sandalyesinin olmadığı ve rayon görevlilerinin her işte çalıştırıldığı tespitine yer verildi. Türkiye'nin ünlü zincir marketlerinde birkaç personelin yapacağı işi tek başına yapmak zorunda bırakılan çalışanların yorgunluktan bayıldığı görüntüler gündemdeki yerini koruyor. Bakanlık harekete geçti. Görev, görev tanımla, tanımlarında olmayan işler nedeniyle her gün yeni bir personelin isyan ettiği, bağlama krizine girdiği güvenlik kamerası görüntüleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı da harekete geçirdi. Gerçekten bunlar insan, hayvan değil. Otursunlar yani. Patronu götürün koyun bakayım öyle çalışabilecek mi? İnsan olmamız lazım yani. Sabah gazetesindeki yer alan habere göre çalışanların koşullarının incelenmesi için zincir marketlere gizli müfettişler göndermeye başlayan bakanlık tarafından görevlendirilen kişiler çalışma saatlerini yakın takibe alıyor ve dinlenme saatlerinde çalışanların bu hakkı kullanıp kullanmadığını inceliyor. Üç harfli marketlerde sandalye yok. Gerçekten ayaktalar. Ben de gidip görüyorum. Teftişler sırasında bazı zincir marketlerin kasalarında sandalye bulunduğu gözlenirken özellikle üç harfli zincir marketlerin kasalarında sandalye bulunmadığı fark edildi. Patronları getirip oturtmak, havada durdurmak lazım. Öyle bakalım çalışabiliyorlar mı? Görev tanımları ile ilgili ciddi sıkıntılar var. Sektör uzmanları marketlerin kasalarında sandalye düzenli olması gerektiğini işaret ederken marketlerde çalışanların görev tanımları ile ilgili sıkıntı bulunuyor. Bir işçi aynı anda hem kasaya hem rayona hem de mağazaya gelen ürünlerin depoya sevkine bakmakla görevlendiriliyor. Gerçekten önemli. elli kere ben gidiyorum, ellerinde bakıyorum, tanıdıklar var. Habire şey değiştiriyorlar. Hem kasaya bakıyor, hem mal indiriyor, gelen malı indiriyor. Hem oradaki etiketleri yapıştırıyor. Akşama kadar orada etiketleri değiştiriyorlar. Yani insan yazık günah ya. Birkaç kuruş fazla kazanacağım diye insanları bu kadar darmadağın etmenin anlamı yok ki.
Görev tanımları ile ilgili ciddi sıkıntılar var. Sektör uzmanları marketlerin kasalarında sandalye düzeninin olması gerektiğini işaret ederken marketlerde çalışanların görev tanımları ile ilgili de sıkıntı bulunuyor. Bir işçi aynı anda hem kasaya hem reyona hem de mağazaya gelen ürünlerin depoya sevkine bakmakla görevlendiriliyor. Yasal düzenleme hazırlanıyor. Kasada çalışacağını sanan bir çalışan bir anda kendini depoya ürün taşırken bulabiliyor. Edinilen bilgilere göre bakanlık bununla ilgili de yasal bir düzenleme yapmaya hazırlanıyor. Evet, biz insanlara bırakmayacak devlet. Bıraktı mı bir şeytana uyup her türlü pisliği yapabiliyoruz. Devlet önlemini alacak, devlet yasaları koyacak, kanunları, kuralları koyacak. Biz şeytana uymak istesek de uyamayacağız. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.